Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Pandemi süreci nedeniyle sağlık personellerinin toplu taşıma araçlarını ücretsiz olarak kullanması ile ilgili gündem maddesi Samsun Meclisi toplantısında görüşüldü.
Toplu taşıma hizmetlerinden ücretsiz olarak yararlandırılması teklifi.
Hepinizin de malum olduğu üzere bu pandemi süreci içerisinde sağlıkçılarımızın toplu taşımalarda istifade etme ile ilgili bir gündem maddesi. Bu konuda söz almak isteyen varsa.
Görüşülen maddede sağlık personellerinin toplu taşıma hizmetlerinden yıl sonuna kadar ücretsiz olarak yararlanması teklifi meclis üyelerinin kararına sunuldu.
Ücretsiz ayakta yolcu taşıyan toplu taşıma hatlarında 31.08.2020'ye kadardı. Bu süre 2909 sayılı Cumhurbaşkanı kararıyla 31.12.2020'ye uzatıldı.
Teklif oy birliğiyle kabul edildi.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.